Beyaz Kartal'dan hepinize merhaba. Bugün size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu hem bir bilgi hem de çok korkunç bir şey. Sonsuzluk kavramı ile ilgili bir bilgi. Arkadaşlar, bunu düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ve her şey çok garip geldi. Asla bir bilim adamı değilim, bir şey değilim. Ama bu cidden bana çok garip geldi. Şunu bilmelisiniz ki birazdan duyucuk, duyduklarınız biraz sizi korkutabilir. Arkadaşlar, sonsuzluk diye bir kavram var değil mi? İşte o kavramı düşünün. Şimdi düşünün. Atıyorum şöyle bir şey olsa. Yani nasıl anlatabilirim? Mesela şu su. Biraz düşünün, sonra size de mantıklı gelecek. Şu su. Var ya bu su. İleride metal bir çekice dönüşecek. Çünkü sonsuza kadar, yani sonsuz, sonsuz adı üstü sonsuz dönüşmemesi imkansız. Yani sonsuzluk dediğiniz zaman bu şişe ömrü boyunca her şeye dönüşebilir. Sonsuz çünkü. Sonsuz süre olduğu için. Şu şarj kablosu bu suya dönüşebilir yani. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela eğer bizim sonsuz süremiz olsaydı, yani bizi kastetmeyin, o iğrenç olur. Yani şu ev, şu an olduğum, oturduğum yer ileride insan bile olabilir. Çünkü sonsuz. Yani sizin sadece hayaliniz, düşünmeniz yeter. Şu şişe sonsuz, bakın sonsuz deyin. Sonra deyin ki bu şişe ileride çekice dönüşecek. Dönüşecek. Doğru söylüyorsunuz. Çünkü sonsuz arkadaşlar. Sonsuz olduğu için olmaması imkansız. Bakın sonsuzdan bir saniye bile az bir süre olsaydı, bir saniyesi diyeyim. Bir an bile az bir süre kavramı olsaydı bu şişe asla çekice dönüşemezdi. Ama sonsuz diye bir şey olduğu için bakın bu su çekiç şeklini alır demiyorum. Direkt metal bir çekice dönüşür diyorum. Yani bu yüzden şunu bilin. İleride hiç olmayacak şeyler olabilir. Eğer yani ben şu an haklıysam Ah kulağım. Yani ileride televizyonun kumandasını açmak için bastığınız tuşlar bir insan olabilir. Ben bunu düşünürken cidden çok korktum. Siz bu videoyu dinlerken korktunuz mu? Bu tarz ilgi çekici videoları öğrenmek için like atıp abone olmayı unutmayın.